Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şefimiz İsmail Umut Kasaboğlu'yla ne yapıyoruz Umut Bey?
Güzel bir şekilde etlerimizi pişiriyoruz.
Pişiriyoruz. Biraz da etlerimize bakalım.
Şuradaki ortadaki sanırım New York Strip. Bunlar ise Bunlar dümdüz pirzola.
Pirzola. Evet efendim, bu güzel etlerimizi bu döküm tavamızda gördüğünüz üzere üzerinden dumanlar çıkan döküm tavamızda pişiriyor olacağız. O zaman Umut Bey, biz sizi izlemeye devam edelim.
Şimdi etlerimizin üstünü güzel bir şekilde tuzluyoruz. Şu anda etlerimizin üzerine bol bol koymalıyız ki tuz. Çünkü çoğu zaten pişerken aşağı düşecek. Belli bir kısmı anca bunlara tat verecek. Bol bol tuzluyoruz.
Tabii ki. Etlerimizi tuzladık.
Tamam.
Tavamız arka tarafta bayağı duman altı moduna geçti.
Aynen. Az bir
Tavamıza biraz ne döküyoruz efendim?
bildiğimiz yağ. Yani evet.
Biraz ayçiçek yağı.
Az biraz ekliyoruz. Sonra yaydırmaya başlıyoruz.
Döküm tavamızı gördüğüm kadarıyla havluyla tutuyorsunuz efendim.
Evet, çünkü çok fazla ısınabiliyor ve ellerimizin yanmasını istemeyiz.
Ocağı biraz kısmak ister misiniz peki şu anda? Sanki yağımız biraz yanma modunu geçiyor. O yüzden etimizi mi koymaya geçiyoruz?
Şuradaki hemen tavaya hemen hemen etimizi koyuyoruz.
Gördüğünüz üzere peşten tamam burada kaldı. Etimizi cos diye koyduk.
Sonra bunun üstüne biraz tuz ekliyoruz. Tamam, bu kadar yeterli. Zaten tavanın altında etimiz kalacak. Buradan bunu çevirmeye bir tane plastik aşağı alıyoruz. Çünkü diğer türlü tahta veya bazı eter maşalar böyle tavanın altını çizdiği için daha fazla yapışmasını sağlayabiliyor.
Bu maşamız plastik mi?
Aynen.
Peki biz plastik mi yiyeceğiz bugün?
Biraz öyle olabilir ama çok fazla tavanın altına tutmamaya özen göstermeye çalışıyorum.
Tamamdır efendim, nasıl derseniz. Bugün aşçıbaşı sizsiniz. Sanırım şu an etimizi biraz bastırıyorsunuz.
Evet. Özellikle şu ortadaki kısımlar çok fazla tavanın altına maruz kalmadığı için dümdüz kalıyor. Biraz da buradaki makarnamıza bakalım.
Sanki bir alev gördük az önce. Küçük bir.
Öyle şeyler yani çok da bir bizi dert etmiyor yani.
Çok büyük bir sıkıntısı yok.
Evet.
Peki Umut Bey, etimiz burada tahminen ne kadar kalacak?
Yaklaşık hani 3,5 ile 3 dakika tek bir tarafında.
Peki burada etimizi hareket ettirerek ne yapıyorsunuz Umut Bey?
Etimizi hareket ettirerek tavanın her tarafındaki ateşi daha fazla kullanmamızı sağlıyor. Ve daha güzel bir mühürleme işlemi oluyor.
Sanırım etimiz biraz da şişmeye başladı.
Evet. Pişmeye başladığı için biraz da buradaki etin yanındaki o yağları pişiriyoruz.
O zaman burada yağların biraz erimesini sağlayıp aslında o güzel aromasını tüm eti dağıtmaya çalışıyorsunuz.
Aynen. Biraz daha kalsın. Bu kadar yeterli. Biraz yamuk oldu.
Etimiz biraz yamuldu sanki.
Evet. Etimizi o nerededir acaba? Burada mı? Çoğunlukla ben bunun etinin bu kısmını kesmeye çalışıyorum. Daha fazla bükülmesin diye. Bu kestikten sonra yanları biraz daha bastırmaya çalışıyorum.
Şöyle.
Aynen. Tam, evet.
Bu kısmı kestikten sonra aslında etimiz düzeliyor.
Aynen.
O herhalde yağ kısmı değil mi?
Evet. Yağ kısmı olduğu için hemen kendini toparlıyor ve eti yamuk yapıyor.
Şimdi kestiğimiz için aslında burası düzeldi ve şu an eşit bir şekilde aslında alt tarafta mühürlenmeye, pişmeye devam ediyor.
Aynen. Genelde buradaki yağlı kısımlar daha üste doğru gittiği için oradan bastırmak en mantıklısı. Çoğunlukla kendi evlerinizde bir tane biftek yapacağınız için bunun üstüne hemen böyle bir haldeyken yağ ve sarımsağını hemen koyup üstüne daha güzel bir tat vermek için yağ koyabiliyoruz. Fakat bizde 3 tane et olduğu için bunları en son piştikten sonra üstüne yağ kendimiz ekleyeceğiz.
Tereyağından bahsediyoruz sanırım.
Aynen, evet.
Çünkü burada izleyicilerimiz aslında hangi ürünü kullanacağını bilmeleri lazım.
Evet.
Ben burada tereyağıyla aslında üzerine biraz daha dibinde kalan o et parçalarıyla birlikte, etin o aromasıyla birlikte tereyağı ve sarımsak mı dediniz efendim?
Aynen. Sarımsakları dibinde pişiriyoruz.
Sarımsağı biraz kavurup sonra o güzel aslında üzerine sos demeyelim ama böyle bitirici bir tat.
Evet. Daha da tat veriyor. Aynen.
Etimiz çok güzel bir şekilde pişiyor.
Evet. Hatta şurada birazcık suları bile çıkmaya başladı.
Evet. Bunlar kan mı acaba?
Kan değil. Yani kan değil. Daha doğrusu etin kendisine kırmızı görünümü veren bir proteinden bahsediyoruz. Ondan kaynaklı.
Hemoglobin.
Aynen. Ondan kaynaklı onlar çıkıyor.
Aslında bunlar çıkıyor.
Çok da bir derdimiz yok.
Aslında etimizin içinde kırmızı olan kısım onun çiğ olduğunu değil, o hemoglobinin böyle tam oksitlenmediğini, kırmızı şekilde kaldığını gösteriyor bize.
Aynen. Son pişirme saniyelerine gidiyoruz. Biraz daha tavaların her tarafını kullanalım.
Burada arka tarafta da aslında eriştelerimiz oluyor.
Aynen.
Köy eriştesi sanırım bunlar, değil mi?
Evet.
Hangi köyün?
Vallahi bizim bir haberimiz yoktur ama.
Teyzemizin köyünden.
Aynen.
<laughs> Umut Bey, peki biraz size soralım. Siz kaç yıldır et pişiriyorsunuz?
Yaklaşık 1,5 yıldır.
1,5 yıldır et pişiriyorsunuz.
Evet. Şu anda etimizin iki tarafı da güzelce pişti. Ben şu anda etimiz dinlenmesi için kendi kısmını alıyoruz.
Tamamdır.
Az biraz daha tavamızın yağlarını etrafına dağıtıp azıcık da içine yağ ekleyebiliriz. Çünkü çok yağ aslında bu et çekti. Azıcık da ekleriz, çok değil. Tamam.
Tamam, çok az yağımızı da ekledik. Peki Umut Bey, abinizin daha önce aldığı döküm tavanız nerede acaba?
Ne?
Abiniz de evinde döküm tava kullanabilmesi için sizin kullanmayıp daha sonra bu aldığınız güzel döküm tavanın öncesinde almış olduğu bir tarafı ızgaralı bir tarafı düz olan bir döküm tavanız vardı.
Doğrudur evet ama oradaki ızgarayı kullanmamız daha zor olduğu için bir tane daha
Yok hayır, onu ben eve götürebilirim, ben de yapabilirim hani.
istiyorsanız
Arkadaşlar görüyorsunuz hani benim videolarımda döküm tava yok çünkü ben döküm tava burayı aile evine almıştım. Umut Bey ona sahip çıkıyordu. Sonrasında kendisi ah bu arada New York steak'imiz
çok güzel bir et. Evet. Güzel bir şekilde atlayışını gerçekleştirdi.
bu şekilde New York steak'imizi gerçekleştirdi. Ben devam edeyim. Döküm tava şu anda bende yok ve döküm tava aslında bu evden, aile evinden çöküp bir döküm tava sahibi olabilirim.
Ben sana yani almanız daha iyi olur. Yani zaten iki tane tavaya pek de bir ihtiyacımız yok. Şu anki tek sorunu birazcık kullanılmadığı için pas tutmuş olabilir.
Ben döküm tavanın pastası makbul. Biz ona iyice bir seasoning'i yenileriz.
Olur.
Biraz zımparalarız aslında, yaparız istediğimiz şeyi.
Olur.
Arkadaşlar bundan sonraki bölümlerde umuyoruz ki artık döküm tavamız olacak ve daha güzel yemekler yapabiliyor olacağız.
Hemen bu etimizin diğer tarafına tuzları ekliyoruz.
Evet, burayı unutmadan tuzlayalım. Bol bol tuzlayarak yiyoruz.
Evet. Tamam. Çok da olmasına gerek yok. Zaten diğer etin tarafına bol tuz koymuştuk.
Evimizde bu arada biraz duman altı oldu sanki Umut Bey.
Doğrudur. Hani evimiz küçük ondan.
Burada
Aslında bu da bağlı ama bu çalışmıyor sanırım.
evet, boş yere bağlı. Belki şalteri o attırabilir. Boş yere zorlanarak ısınıyor olabilir.
Çok mantıklı bir şey söylediniz.
Hep takılı mıydı mesela o?
Abi. Yok, her zaman değil. Tamirci annem şimdi koymuş olabilir.
Ha, olabilir evet.
Ondan.
Çalışmadığı için
Da şu an niyeyse ilk defa çalışmıyor. Herhalde artık kirlendi.
ben geldim diye çalışmıyor tabii ki artık.
Evet, abimin tamirini bekliyordu o yüzden.
Evet. Bu yüzden arkadaşlar ben buraya gelirken birazdan tamir amaçlı da geldim. Şurada gördüğünüz fırının bir tamir ihtiyacı var. Arkadaşlar yukarı televizyon nereye gösteriyor? Dağı gösteriyor şu an. Heh. Umut Bey'e odaklayalım bu arada.
Otomatik yüz takibi Umut Bey. Heh, tamam. Tamam, artık Umut Bey takip ediyor.
Tamam, oldu. Oldu. Algıladı. Birazcık daha
Şurada arka tarafta bir televizyon, onu tamir ediyor olacağız. Onun devamında başka ne tamirimiz var Umut Bey?
şu anlık belki bir kombi tabirimiz olabilir.
Bak kombi tamiri.
Artı bir de su şeyi. Su kaynatma Evet.
Kettle.
<laughs> İsmini hatırlayamadım.
Hayır, çay makinesi aslında o.
Çay makinesinin de bir tamiri olacaktır.
Arçelik'in çay makinesini tamir ediyor olacağız. Aslında bayağı tamir edecek bir şey var şu anda.
Evet.
Toplu bir tamir seansına devam edeceğiz.
Sanırım altı biraz daha pişecek.
Hemen altına bakabilirim Umut Bey.
Tavanın.
Hemen birazcık bir dakika rica ediyorum.
Şöyle.
Göremiyorum. Bir dakika rica ediyorum.
Biraz daha hızlı olabilir misiniz?
Evet, tamam. İndirebilirsin Umut Bey.
Hemen pişsin. Sonrasında hemen çevirmeden önce şuradaki yağların pişmesi için birazcık dik konuma koyacağım. Biraz daha bunu
Tekrardan Umut Bey. Bir kamerayı durdurmuştum öksürdüğüm için. Tekrardan.
sanırım arkadaki pişen makarnamız pişmiştir. Hemen altını kapatıyorum. İstiyorsanız içine bakın.
Makarnamız, eriştemizin altı kapandı.
Aynen.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yanında etler de pişiyor. Burada zaten pişmiş bir tane pirzolamız var. Onda da pişen pirzolamız var. Burada bir tane New York steak'imiz var.
Evet.
Bunda şu etleri pişiyor. Yine etleri pişince böyle.
Şu anda yağlı kısımları biraz daha pişiriyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün size New York steak pişiriyoruz.
Tabii ki bunu böyle bekletirken ellerinize dikkat edin. Şu anda benim elim artık pişirmekten hissetmiyor ama siz dikkat etmeniz daha iyi olur.
Yeterince aşçılık yaparsanız sizin de elleriniz yanmaz. Gördüğünüz üzere Umut Bey'in elleri artık nasıl olmuş yanmıyor.
Yok.
Yanıyor ama hissetmiyor. Hissediyor ama.
Hissetmiyorum ama her türlü yanma hissi var. Hatta birçok yemek yapan kişinin böyle tavada kullanırken yanlışlıkla elleyip bir anda parmak izlerini kaybedip biliyorlar. Ondan kaynaklı havlu kullanmaya dikkat edin.
Gordon Ramsay miydi bu ya? Kimde vardı?
Ne?
Gordon Ramsay'nin sanki böyle bir olayı vardı. Birisinin
Gordon Ramsay'dan bir de bir tane daha yabancı. Tam ismini söylemiyorum ama şey yok.
Nick Dijon
Onun da vardır da benim daha farklı bir takip ettiğim bir kanal vardı. İsmini hatırlayamıyorum.
kızgın tavaya eline basarak
Aynen. Tam yerine basma değil de yanlışlıkla böyleyken ben bir nevi göstermiş olayım.
sapını tutarken
Sakın tutarken çoğunlukla hani bizim evdeki bu hani ocaklar çok fazla ısı vermediği için ama onların kullandığı ocaklar kat ve kat ısı verdiği için anında ısınıp bir anda kendi ellerini yakabiliyorlar. Çoğunlukla en büyük sorunu o oluyor.
Etimiz burada tüm dumanlarını atıyor, içindeki suları veriyor ve güzel bir pişmeye devam ediyor.
Aynen. Evet.
Peki Umut Bey, şu yan taraftaki bu kısım nedir? Kemik midir? Aa, kemikmiş.
Aynen. Buradaki kısım kemik oluyor.
New York'umuzun kemiği.
Aynen. Çoğunlukla buradaki kemik buradan buradaki kısma kadar gidebiliyor. Fakat çoğunlukla bunu işleme tabi koyarken dümdüz kenarından temizliyorlar.
Temizliyorlar.
Temizleyebildikleri kadar.
Arkadaşlar bu arada buradaki etler sanırım Migros'tan, uzman kasabından alınma.
Aynen, aynen.
Sponsorluk falan değil, herhangi bir zaten sponsorluk kısmımız yok ama uzman kasabının etleri, o vakumlanmış etleri aslında böyle güzel kolayca pişirmeye hazır oluyor.
Ben aynen. Eğer aynen vardır.
Soslanmışları da var sanırım, değil mi?
Ve hani çoğunlukla bunlar Migros'ta var. Fakat bazen A101'de de aynı markanın hani görünümü tamamen aynı. Hatta yapan firma bile aynı olabilir diye düşünüyorum. Aynısını A101'de biraz daha ucuza bulabilirsiniz. Ha tabii belki A101'e sattıkları için bir ihtimal hani kalitesi düşük olabilir ama ben bir fark görmedim. Çünkü hem A101'den de Migros'tan da.
A101'de oldum, ben de şu anda yeni öğreniyorum.
Ama şu anda işte kalmamış olabilir. Mesela bizim buradaki 101'de yok ama belki sizin 101'de de olabilir. Kesinlikle reklam değil.
Evet arkadaşlar, ben burada zaten File Market'te benzer etleri görüyorum. File Market sanırım Marek bunu yapıyor. Yine bu Migros uzman kasabı gibi etleri vakumlayıp satıyor. Zaten File Market'in kendi reyon kısmı, et kasap kısmı da var. Oradan alınabilir ama
Biraz daha pişsin ve pişmiştir.
bunun gibi hazır olanlar çok fazla
Şu an şöyle şöyle etimiz pişti.
bulunmuyor.
Biraz daha aslında şöyle kısımları pişirebiliriz. Çoğunlukla çok da fazla ikinci kısmında pişirmek istemiyoruz çünkü bir yandan da etimiz kendi suyunu kaybedip kuruyabiliyor. Ondan kaynaklı. Artı zaten bunu buradan tavamızdan alıp koyduğumuzda da bir yaklaşık 3-4 dakika pişmeye içten içe devam edecek.
Bu sıcaklığıyla birlikte.
Aynen.
Umut Bey şu anda yine zaten elindeki havluyla birlikte tavamıza dokundu. İçinde hala sanırım yeterince yağ var.
Evet, biraz da var, koymaya gerek yok.
Ondan dolayı şu an bir yağ eklemeye gerek yok.
Yok yok.
Zaten Umut Bey'den kendisi kanter içinde kaldı.
Aynen. Çok ısındı.
Arkadaşlar aşçılık kolay değil.
Evet.
O emeğinizi vermeniz gerekiyor. Emek vermeden bu güzel etler çıkmıyor arkadaşlar. Ve bugünkü aşçımız, şefimiz Umut Bey de bu konuda hemfikir.
Aynen. Aynen. Evet.
Yine tuzlamaya devam ediyoruz.
Biraz da tuzluyoruz.
Üçüncü parça tuzluyoruz. Bundan sonra iki parçanın üzerine üçüncü parça tuzlayıp ondan sonra tereyağı ve sarımsağımızı.
Sarımsağı. Aynen. Hatta bu pişmek üzereyken biz de buradan sarımsağımızı alalım.
Buradaki kağıtlarımızı kaldıralım, çöpe atalım.
Sarımsağımız alındı. Tabii ki hemen yardımcı şef olarak alıyorum.
Buradaki sarımsakları ve bazen etleri daha güzel görmek için bir aletimiz var.
Fazla varsa ben de alabilirim ondan. Bende yok çünkü onlar.
Bizlere sanırım tek bir tane var ama ben bilmiyorum bir tane daha var mıdır?
O zaman bunu da mutfak sahibinden Hülya Hanım'dan öğrenebiliriz.
Evet. Evet. Şuradan aslında bunun üstünü kapatsak güzel de olabilir. Evet. Hava
Zaten gördüğünüz üzere şu an her zaman sis, duman, kar, duman içerisinde.
aynen.
Bu noktada aspiratörün aslında güzel çekmesinin sorunu bu. Çünkü niye tahmin edin bu aspiratör neden güzel çekmiyor?
Bir tık eski.
Çünkü yıllar önce bu aspiratörü ben taktım. Ve takarken düzgün takamadım. Aspiratörün içerisinde halen daha full tüm yağlar gidiyor. Şu üstte gördüğünüz baharatlık dolabı, şu yukarıda gördüğünüz baharatlık dolabı tamamen yağ içerisinde. Ve tabii ki zamanında bu bina Tokyo'da yapıldığı için düzgün bir şekilde içerisinden havalanması yapılmamış. Bazıları direkt balkonda dışarı çıkartmış. Ancak biz bunu yapmadık. Bundan dolayı halen daha oradan bir çekememe durumu var. Aslında içerisi bu yüzden duman altı oluyor. Biliyorsunuz ki benim çektiğim videoda çok fazla duman altı görmüyorsunuz. Çünkü benim videolarımda havalanma bayağı başarılı çekiyor. Üzerinde 10 kat olmasına rağmen çekiyor yani. Umut Bey'in dolu çekmecesi.
Buradaki sarımsak. Evet. Şuradaki sarımsağın bazı pek de güzel olmayan kısımlarını kenara koyuyoruz.
Tamamdır Umut Bey.
Artı buradaki kısımları da almamızda fayda var. Pek öyle yemeğimizin içinde böyle yani acımız şeyler istemeyiz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Umut Bey bıçağı elinde yandan tutarak tutuyor.
Ama
Neden? Çünkü bir şef hiçbir zaman bıçağın keskin öne gelmeyecek şekilde tutmak için uzmanlığını konuşturur. Ben niye sizi boşluğa baktırıyorum ya? Aşağı ete bakın. Et pişiyor orada.
şuradaki havluyu soğuması için koymuştum. Tekrardan katlıyorum. Tekrardan koyuyorum.
Soğuyan havlumuz tekrardan aynı yere gidiyor. Hop, yağlar dağıtılıyor.
Biraz daha altına yağlar girsin. Şöyle bir istiyorsanız altına doğru etin bakalım.
Bakalım.
Yok, daha biraz daha pişmesi gerekiyor. Kızarması. Biraz daha şöyle etin üstüne baskı uyguluyorum ki daha güzel bir kızarmış işlem olsun.
Umut Bey, peki bize bu etin tarihçesinden bahsedelim. Bu et aslında kimin etiydi?
Yani bizim ülkemizden çıkan bir ineğin etinden bahsediyoruz. Ha.
Emin misiniz bizim ülkemizden çıktığına? İthal olmasın.
Yani ülkemize ithal et tabii ki geliyor ama Pek de bir emin şu anda olamadım açıkçası.
Burada paketimizin üstünde yazıyor muydu? Bence yazmıyordu.
Bir üstüne istiyorsanız bakabilirsiniz.
Hemen bakalım. Hemen bakalım, uzman kasap paketin üzerinde 50 az pişmiş, ne kadar piştiğini gösteriyor.
Buradaki arka
Arka tarafında hop. Burada ne diyor? Hazırlanmış et karışımı, tebliği, taze et.
ve etimizi çeviriyoruz.
Hop. Etimiz yolca çevrildi.
Güzel bir şekilde kızardı.
Kameralara geldi yağlar, yanıyoruz.
Şöyle bir tavanın etrafını gezdirelim. Güzel bir şekilde kızardı.
Arkadaşlar etin üzerinde nereden geldiği yazmıyor. Ama dana New York Steak'se New York'tan gelmiş olabilir.
Pek de güzel bir espri değildir ama
Peki ya New York'tan geldiyse ne yapacaksın? Hani bilmiyordum bunu.
yani
Nasıl, ne yapacaksın? Migros'u arayıp soracağız.
hadi olur.
New York'tan mı geldi, gelmedi mi?
Tamam olur.
New York'tan gelmediyse İstanbul'a gelip bana da yemek yapacaksın.
Anlaştık.
New York'tan gelmediyse dedim, kandırıldın.
<laughs>
İşte böyle dolandırılırsın.
İşte gördüğünüz gibi böyle insanları kolay bir şekilde dolandırabiliyorlar ve beni bir kelime oyununa düşürüverdi.
Güzel. O zaman bir günde Umut Bey'in İstanbul'da aşçılık yapması için sözümüzü aldık. Hatta belki uygun bir zaman olursa Umut Bey'le bir MSA'ya gidip Mutfak Sanatları Akademisi. Böyle minik bir eğitim yapılabilir böyle. Kardeşinden abiye bir, kardeşinden abiye ne? Abisinden kardeşine bir hediye olarak.
Evet.
Oğlum daha ben gitmedim MSA'ya, nasıl seni göndereyim?
Vallahi söylediğinizden ilk defa şimdi haberim oluyor. Böyle bir yer oldu.
Böyle bir yer var, Mutfak Sanatları Akademisi. Güzel böyle aşçılık eğitimleri veriyor birkaç saat.
Şeyde sadece İstanbul yoksa genelde bu üniversitenin içinde mi oluyor?
İstanbul'da özel bir yerleri var olmaları lazım.
Çünkü benzer bir şekilde benzer bir kısmı tahminimce üniversitenin özelinde Ankara'da sanırım Bilkent'te görmüştüm. Yani tüm bir bina hani yemek için aynen aşçılık binası.
Aşçılık binası.
Çok da güzel binaydı.
Sanki burada yaktığınız eti ama biraz hani karardı o artık.
Yok, alt kısmı güzel bir şekilde pişti artık. Üstü biraz kararmış olabilir.
Etin suyu muyu kalmadı zaten.
Yok, daha kalmıştır. Bunların genelde pişmeye karşı bir ön olabiliyor.
Bir aceleleri yok.
Evet. Şu anda tavanın altını kapatıyorum. Çünkü kendi ısısıyla hani hızlı bir şekilde bu soğan, pardon, sarımsakları pişirebilir.
Döküm tava olunca böyle oluyor işte. Bendeki gibi alüminyum tava böyle çakma wok tava olunca olmuyor.
Aynen bir tık. Yani aslında
Ya arkadaşlar şu zengini göstereyim. Şu tereyağa bakar mısınız? Burada direkt tereyağı, tabakta tereyağı var. Benim evde işte 125 gram BİM'den alınmış tereyağı.
biraz daha koyalım.
İşte o da keserken paketinin boyasını döküyorum içerisine.
Yeter.
Zenginlik böyle bir zenginlik Bursa'da arkadaşlar. İstanbul fakirlik içinde.
Şu anda tereyağımız güzel bir şekilde kızardı.
Öf.
Kesinlikle yanmamıştır.
Aynen şu gördüğünüz kara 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 olan şey yanmış tereyağı değil arkadaşlar.
Aynen, çünkü bunda 5 dakika önce buradaki etimiz pişti. Ondan kaynaklı bir karar o.
5 dakika toplam videodan 12 dakika 20 dakika oldu zaten.
Tavamız yanmıyor çünkü bunu biz çıkarmıştık.
Ocağınız yanmıyor sanki.
Tamam.
Niye hep kendi kendine yanıyor mu sonra?
Yok, sanırım dünden beri bir bizim ocağımızın bir tıklama, hani kendi kendini çalıştırmaya bir işi çıktı.
Bir yanısı geliyor ocağın böyle.
Aynen ondan kaynak.
Hani bir yemek yapmak istiyor. Umut gelsin diyor. Ben de diyor döküm tavada et yapsın diyor.
Aynen. Ondan kaynaklı altının fişini çıkarmışlar.
Acaba kimler çıkarmış? Ya da 3 kişi var.
Yani zaten <laughs> ben değilim, annem veya babam.
Anam, babam, kardeşim. Kim çıkardı acaba?
Biraz belki ben de olabilirim veya uykumdayken.
Kim bilir? Bu arada yakıyorsun şu anda. Bence yanıyor onlar.
Tamam, şöyle birazcık beklesinler.
Tereyağı diye bize yanık yağ yedireceksin. Bir efendim sizden en azından bir tanesi için bir tabak süslemesi rica ediyor.
Çok da
Sonra sizin bir tadım yapmanızı isteyeceğiz ve onun üzerinden puanlamanızı isteyeceğiz o et için. Düşmezseniz tabii olduğunuz yerde.
<laughs> evet. Biraz daha şöyle sarımsaklarımız pişsin.
Siz de böyle hemen tavayı hazırlayın efendim. Tabağınızı ayarlayın. Onlar yatar pişsinler. Ben tavamız sıcak bildiğiniz gibi.
Tamam.
Hemen tezgahımızı toparlayalım. Çünkü bir aşçı her zaman tezgahını toparlar.
Şunu temizleyelim.
Eş zamanlı bulaşığını da yıkar. Böyle lavabonun içine bulaşık bırakmaz.
Biraz da şuradan. Çoğunlukla yemekten sonra temizlendiği için
Tabii şimdi burada etler pişerken bir yandan toparlayıp yürümez bu iş, haklısınız.
şuradaki sarımsakları toplayalım.
Sarımsaklasak da mı öyle öyle.
Şuradaki sarımsak da kalmış, içine atmış olalım.
Olur olur.
Yani
İşte böyle Umut Şef tüm çiğ sarımsaklasını yediriyor arkadaşlar. Umut Şef'e gitmeyin.
çok haklısın. <laughs> Tamam, şu anda etlerimizi alalım.
Hemen bir tabağınızı alın.
Tamam. Etlerimizin bence biz en altındakinden başlayalım. Çünkü üsttekiler daha şimdi pişti.
Bence hemen önce bir şeyinizi alın. Tabak alın önce bir.
Hayır, şunu üste koyacağım ve tabağımı hemen alacağım. Şöyle.
Umut Bey, bu tabak sizin çeyizinizden mi kalma acaba?
Daha benim çeyizim yok. Annemin çeyizindendir diye düşünüyorum.
Çok güzel yanında işlemeleri var. Sanırım bu tabaklar şu an milyon dolar değerinde.
Olabilir. Hiçbir haberim yok diye söyleyebilirim.
O tabağın içinde o kesilir mi?
Bence kesin.
Tatmak için kesiyorsunuz değil mi?
Bence şuranın üstüne daha rahat bir şekilde kesebiliriz. Tamam. Şuradaki hemen kemik kısmından bir kesik alıyoruz.
Kemiğinden ayırıyor Umut Bey.
Tabii ki pek bıçağımız kesmiyor.
Hemen diğer açıya geçelim. Biraz da yakınlaştıralım sevgili izleyenlerimiz daha yakından görsün.
Şöyle ki etimizin içi
Etimizin içi bu şekilde. Ama bu kadar hızlı yaparsanız çekemem.
sanki
Biraz yavaş hareket etmeniz lazım.
şöyle hemen gösterelim.
Odaklayalım. Etimizin içi çok güzel.
Hemen buradaki yağın olduğunun tam tersi kısmından kesiyoruz.
İsterseniz önce bir küçük bir parça alın efendim. Tadın, yorumlayın 10 üzerinden. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Tamam.
Sonra tabaklara servisi yaparsınız.
Tamam. Şuradan hemen çiğ mi?
Aa, çiğ. Çiğ.
Yok.
Çiğ.
Hayır. Hayır.
Çiğ. Gerçekten çiğ.
Hayır.
Çiğ et yedireceksin insanlara.
Hayır.
Hayır arkadaşlar, tabii ki de bu çiğ değil. Hani buna çiğ diyen et yemesin.
Aynen.
Çok güzel pişmiş.
Tam.
Çok da kıvamında. Umut Bey yerse yorumunu bekliyoruz.
Çok da güzel pişmiş ve özellikle üstündeki o koyduğumuz tuzun kendisi çok da güzel bir tat vermiş. Ben buna 10 üzerinden 8 veriyorum.
10 üzerinden 8. Bir Umut Bey bana da yedirirseniz ben de aslında tatmak isterim. Daha küçük bir parça. Bir küp olarak.
Şut mu?
Mesela şu parçanın böyle ucunu aynı.
Şuradan.
Olur, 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 olur.
İstiyorsanız şöyle.
Hemen de tadayım.
Çiğlik hissi acaba alıyor musunuz yoksa güzel mi?
Kıkırdak hissi alıyorum.
O bence kıkırdaktan çok ne? Tahminimce o pişmemiş yağ olabilir.
Hı hı.
Pek fazla.
Ama onun dışında bayağı güzel.
İyi. Hani çiğlik olduğunu zannetmiyorum. Hani daha da kötü etler ben yapmıştım. Bu pek çiğ değil bence.
Özel çiğ değil. Çok güzel. 10 üzerinden 8,5 veriyorum.
Tamam.
O zaman Umut Şef'in bugünkü programı bu kadar arkadaşlar. Sonraki bölümde Umut Şef'i görmek istiyorsanız yorumlarda yazın. Beğenmeyi ve
Abone olmayı unutmayın.
unutmayın. O zaman görüşürüz.